Bağlayan demirlerinden oluşan bir parça arkadaşlar. Bu at arabası oldukça hafif tasarlanmış bir at arabası. Ve e, gördüğünüz parçaların çoğu pirinçten yapılmış.
Şu değil mi at arabasının tekeri?
Evet, at arabasının tekeri o.
Hı.
Yani e, bakırın e, şeyle, kalayla karıştırılmasıyla pirinçten yapılmış. E, Dionysios kültü için bir mezarda bulunmuş arkadaşlar. Tabii mezarı açtıkları zaman içerisinde e, ahşaplar bin yıldan fazla zaman geçtiği için çürüyüp yok olmuş ama metal parçalar kalmış.
Hı, zaten.
Burada tam takım kırk iki parçadan oluşan at arabasının üzengi setleri. Yani tekerlekleri, kayışları, kemerleri ata bağlayan parçalar.
Hı, hepsi metal bunların.
Evet, metalin üzerine pirinçle de ayrıca işlenmiş.
Zavallı atçık nasıl taşıyor bunları.
Tam takım olması açısından da oldukça enteresan.
Evet.
Şimdi buraya bakalım. Burada neler varmış.
Bunlar da ev aletleri falan muhtemelen. Kaşık falan.
Bunlar da yine evet kişisel aletler. Sizin de göreceğiniz işte içmek için kullanılan, bazen sunumlar için kullanılan aletler. Bilezikler var. Kol e, aksesuarları var. Çünkü bunlar mesela bilezik gibi bileğe değil, aslında kadınlar kolda kullanıyorlar.
Hmm.
Burada da bir askerin kemerinin parçaları var. Buna singulum deniyor. Bunlar bir araya gelerek askerlerin e, silahlarını, yani işte kılıçlarını, e, üstündeki hançerlerini astıkları deri üzerine işlenen metal parçalar.
Kemerini. Koşarken sürekli üzerine çing çingir çingir.
Evet, biraz öyle oluyor. Bak burada da geçen gün filminde de hatırlayacağınız ikinci yüzyıldaki Roma'nın en çok sevilen e, imparatorlarından bir tanesi var. Marcus Aurelius. Marcus Aurelius'un sinemadan hatırlayacağımız Gladiator filmindeki e, Commodus'un babası.
Hmm.
E, Roma İmparatorluğu'nun en e, başarılı ve en e, şey saygı duyulan imparatorluğundan bir tanesi.
Ha şeydi. İspanyol'un ayrıca seven İspanyol var bir tane.
Evet. Marcus Aurelius aynı zamanda Anadolu'ya da, yani Küçük Asya'ya da ziyaretlerde bulunmuş.
Kendine öyle diyordu en azından.
Bugünkü Efes'te kendi adına bir kitaplık bağışlamış önemli bir imparator.
Vay vay vay.
Peki baba, bunun gibi çok benzer yüz kalıpları nasıl yapılmış?
Bu? Bu da Commodus falan mı?
Evet, bu da İmparator Trajan'ın e, başı.
Yapmışlar işte.
Trajanus diye de bilinir.
Hiç duymadığım bir imparator.
Trajanus e, geçidi ya da Trajanus takı denilen zafer takları da vardır. Hatta Trajanus zafer takının bir benzeri bugün İstanbul'da, e, İstanbul Üniversitesi'nin orada da bulunuyor.
Trajanus da e, saygı duyulan imparatorlardan bir tanesi. Baş kısımlarının neden sürekli bulunup da gövdelerin her zaman bulunamadığını düşünürseniz bunun sebebi de şu. E, Trajanus ve Hadrian döneminde imparatorlar uzun süre imparatorluk yapmış olmalarına rağmen e, daha sonraki dönemlerde, yani Batı Roma'nın çökmeye başladığı yıllarda imparatorlar çok sık değişmeye başlamıştı.
O zaman gelen yıkmışlar mı?
Hatta o kadar sık değişiyorlardı ki bazı imparatorlar sadece üç ay tahtta kalabiliyordu. Ama tabii imparatorluğun sınırları, yani Roma'dan yönetilen imparatorluğun sınırları çok uzundu. İspanya'dan, yani Kartaca'dan tutun kuzeyde İngiltere'ye, Galya'ya, doğuda Küçük Asya'nın ötesinde Hindistan sınırına kadar, evet, Part, Partiya denilen bugünkü Afganların yaşadığı Partiya'ya, Ermeniye'ye, güneyde indiğimiz zaman E, güneyde indiğimiz zaman bunun nesini dokunsak ne oluyor ki ya?
İran İran'a geliyor.
Allah Allah.
Hı.
Güneyde indiğimiz zaman e, Suriye'ye, Damaskus'a ve e, pek çok noktaya kadar da bir yerdi. Dolayısıyla imparator e, öldüğü zaman, yeni imparator geleceği zaman şöyle bir şey oluyordu. İlk önce bunun haberi geliyordu. Ve imparatorun yüzünden alınan bir mask heykeltıraşlara dağıtılıyor ve baş kısımları artık heykellerin yapılmaya başlanıyordu. Ee, sadece baş kısmı gönderiliyor ve heykeltıraş o baş kısmını e, heykelin diğer kısmına oturtuyordu. Çünkü heykelin tamamını yapacak kadar zaman olmuyor. Neden? üç ay sonra yeni imparator seçilmek gerekiyor bazen. Dolayısıyla gemiyle Roma'dan Efes'e örneğin seyahat doksan gün sürüyordu. Neden doksan gün sürüyordu biliyor musunuz? Çünkü pusula yok. Pusula olmadığı için gemicilik sahili takip ederek gidiyordu gemiler.
Yolunu kaybediyor.
Hiçbir gemi açıktan gitmiyordu. Sahili takip ede ede bütün kıyıları gezerek gidiyordu ve doksan günü buluyordu. Bugün buradan İtalya'ya yaklaşık iki günlük bir de gemi yolculuğuyla gidilebiliyor. Ama o günlerde bu iş otuz üç otuz dört gün sürüyordu.
Daha güvenli oluyormuş eğer kıyının çok yakından gidiyorsa.
<laughs> Bakın burada da seramik parçalar var. Seramikler gündelik e, yaşamda sıradan halkın daha çok kullandığı şeylerdi. Mesela buradaki üç formda da, pardon üç değil ikiymiş, iki formda da benzer bir form var. Bunlara e, yonca ağızlı vazolar deniyor. Yani Yunancası oinochoe. Oinochoe yonca ağızlı demek.
Yonca ağzı.
Evet, ağzına bakarsanız eğer buradaki formun bir yonca yaprağına benzetebilirsiniz. O yüzden yonca ağızlı oinochoe deniyordu.
Üç, üç yaprak yonca.
Evet. Burada gördüğünüz kraterse E, klasik arkeolojideki en ünlü eserlerden bir tanesi.
Şuna bak, adamı dışarı böyle çıkarmışlar yani.
Evet. E, bunun bir örneği de bugün British Museum'da sergileniyor. E, burada ortadaki bir e, kuros, yani genç erkek iki tane aslanın kuyruğunu tutuyor ve ayakları da aşağıdaki bir tane e, şeyin, e, neydi bu canlının adı unuttum.
Kuzu.
Saçlarından yılanlar olan neydi onun adı?
Koyun mu?
Hayır hayır. Bunun bir adı var.
Koyun.
Neyse unuttum.
<laughs>
Onun üstüne bas. Şimdi buradaki metalurji, yani metal işleme tekniği çok ilginç. E, döküm ama muhteşem bir döküm. Bakın yani detaylara bakın.
Bunlardan bir sürü yapamazlar.
İç taraf.
Şeyi sadece bir kulp yapmış burada ama kulbu ne kadar detaylı yapmış. İki tane aslanın kuyruğunu tutuyor. Görüyor musunuz? Ve aşağıda da e, şeylerin üzerine basıyor. Koçların üzerine basıyor.